Manuel Gine Bissau'dan, Punk Vietnam'dan, Sazak da Türkmenistan'dan Türkiye'ye okumak için geldi. Son yıllarda Türkiye'ye gelen yabancı öğrenci sayısı yüzde yetmiş artışla on üç bine ulaştı. Vietnamlı Punk Nam Dung, gazetecilik son sınıf öğrencisi. Hedefi Türkiye'de gazeteci olmak.
Lisans okumak için iki tane seçeneğim vardı. Bir, Çin. İkinci Türkiye'de. İşte Asya'da Çin ve Vietnam arasında kültür benzer olduğu için başka bir kültürü araştırmak için Türkiye seçtim. O zaman geldim.
Manuel Seabra da yine Bissau'dan. İstanbul'da siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler okuyor. Bugünlerde Türk Anayasası üzerinde çalışıyor.
Ben tercih yapmadan önce e, çok kaliteli bir ülke okumak, okumayı düşünüyordum. Burs kazandım, Türkiye'ye geldim okumayı.
Yabancı öğrenciler Türkiye'yi eğitim kalitesi ve imajı için tercih ediyor. Türkmenistanlı Sazak Atayev, geleceğin doktor adayı.
Ben e, lisedeyken gezmeye gelmiştim Türkiye'ye bir yaklaşık bir hafta on günlük. Gelince insanların sıcaklığını sevdim. Tabii İstanbul'un ayrı bir güzelliği de olunca dedim benim tam yerim İstanbul Üniversitesi, İstanbul Tıp Fakültesi. Kendime ilgim vardı zaten tıp alanına ondan.
Atayev'in İstanbul Üniversitesi'nde okuyan beş yüz Türkmen arkadaşı daha var. Türkiye'deki yabancı öğrencilerin çoğu devletten burs alıyor. Yurtlarda da kolaylık sağlanıyor.